Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyelim. Bugün dokuz Ocak Perşembe, akşam saat altı şu an. Tabi geldi bizimkisi. Gel bakalım. Bu alıştı. Şimdi anneler bunları bıraktı. Onun için de her gün akşam geldiğimde böyle böyle bana gelir. Ona sıcak bir yer ayarlamam lazım. Bakın annesiyle kardeşi şurada, gösterelim onları da. Dört taneydiler. İkisi öldü, ikisi kaldı. Şu diğeri biraz çabuk gelişimini sağladı da bu küçük. Çok hızlı ilerleyemiyor. Böyle akşamlar geliyor. Şimdi ben ona şöyle bunların arasından mesela şu horozla şu tavuğun arasına şöyle koyarsam. Hı. Hı. Şimdi birazdan ısındığımız sesi değişir zaten. Şimdi arkadaşlar e, bir tanesi de tardayken yumurtlamış. Onu da yeni görüyorum. Yumurta taşların üstünde şey olmuş. Evet bakın. Isındığımız sesi değişiyor. Şimdi öncelikle herkesin yılları hayırlı olur. Sağlıklı, kazasız belasız bir yıl geçirirler inşallah. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar bu video yılın iki bin yirmi beşin ilk videosunu çekmiş oluyoruz. Ee, bu videoda ben de saymış olayım ki kümeste kaç tane var. Ben de saymıyorum uzun zamandır. üç, dört, yedi, sekiz, iki pencerenin önünde. yedi, sekiz, on, on üç, on altı, on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki. Evet, iki bin yirmi beş yılına e, kırk iki tane kümesimizde hayvanla girmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunların iki tanesi ufak zaten, civciv iki aylık oldular herhalde. E, diğerleri de bu senenin, büyük çoğunluğu da bu senenin civcivleri. Onun haricinde kümesimizde anaç dediğimiz üç tane tavuğumuz kaldı. Onlar da üç yaşını bitirip dört yaşını, dört yaşını dolduracaklar bu yaz İnşallah. Bu Haziran'da dört yaşına girmiş olacaklar. Onun haricinde kümesimizdeki horozlarımız bu senenin tamamı bu senenin. Şu tepeli ilk en büyük şu an o ilk çıkımdan olanlarda. Onun haricindekiler de diğer ikinci, üçüncü çıkımlardan horozlarımız. Ee, eski tavuk olarak üç tane anaç dediğimiz var. dört çükül rengi var. Ee, dört. Şu diğer çilli var beş. Ee, geçen senenin civcivlerinden beş, altı, yedi. Yani on tane desek herhalde on civarında. Geriye kalan otuz iki tanesi bu senenin e, çıkımından gerçekleşenler. Toplam kırk iki tane ile iki bin yirmi beş yılına nasipse başlıyoruz. Bakalım yıl sonuna Allah ömür verirse kümesimizde ne gibi değişiklik olacak, onlara bakacağız. Tabii bu süre içerisinde esnasında e, şu an yani şöyle söyleyeyim, sayabildiğim kadarıyla bir, iki, üç, dört büyük olarak şu an dört tane horoz var. Onun haricinde küçüklerden de bir dört beş tane kadar daha var. Toplam e, dokuz on kadar horoz var. Ortalama sekiz tavuğa bir horoz düşecek şekilde hesap ettiğimizde yani tavuk sayısı otomatikmen kırk ikiden otuz ikiye düşüyor. Bizim de burada bırakacağımız horoz en fazla dört tane olmuş olacak. Yani bu on tane horozdan geriye sadece dört tane falan kalmış olabilir. Onların da altı tanesini ya kesme ya da satma yoluna içerisine gideceğiz. Böylece yani bir azaltma horoz sayısında yapmış olacağız. İnşallah nasip olur da çıkımlar olursa, tavuklarımız yine kuruk yatar da civcivler çıkarsa inşallah artırma yoluna doğru ilerleyeceğiz diyelim arkadaşlar. Bakın videoyu minikle başlattım. Minikle bitirmiş olayım. Onu böyle tavukların arasına koyuyorum. Böylece o üşümenin şeyinden kendisini kurtararak en azından gecelerini rahat geçirmiş oluyor. Son durum, kümesteki son durum bu şekilde arkadaşlar. Tabi ışık yandığı için tavuklarda bir hareketlilik söz konusu. Işığı söndürmüş olayım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.